Ha bir de arkadaşlar ee, dediğim gibi Chicken Gun gibi bu da.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Yani buradan neresiydi şurası? Chicken Gun gibi yani Free Fire'da. Ee, oradan Download'a tıklayacaksın. Be- bekleyin.
diyor arkadaşlar. Aşağıya
Bakın arkadaşlar. E, Download'a tıkladıktan sonra
iniyorsunuz. Yapıyor. Download Leaf'e tıklıyoruz.
sonra Download Leaf'e tıklıyorsunuz. Sonra Start Download'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Start Download'a tıklıyorsunuz. Sonra da bekleyin.
Sonra da Start Download'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Bir dakika. Yanlış oldu.
Yani Free Fire'da
Şuna arkadaşlar. Şuna tıklayacaksınız.
Free Fire'da arkadaşlar yani Chicken Gun gibi indiriliyor. Öyle düşünün. Ama abonelikten yani abonelik olayı var. Ondan şey yapmanız gerekiyor. Onu ayarlam ayarlarsınız kendiniz zaten. İlk videomda söyledim. Onu kendiniz ayarlarsınız. Yani bekleyin arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar reklamı geçe tıklıyorsunuz. Reklamı şuradan atlayın.
Buradaki reklamları da atlayın. Ve
Sonra buradan ee, tek yani sizde indir yazacaktır. Ben de tekrar indir yazdı. Yani yazdı demeyeyim de Chicken Gun'da yazmıştı. Ee, arkadaşlar indire tıklıyorsunuz. Sonra iniyor arkadaşlar o. İndikten sonra kurulumunu biliyorsunuzdur zaten. Yani göstereyim hatta. İçinizde kalmasın. İndirilenler kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Dosyalar kısmına. Dosyalar kısmına da buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada indir çıkacak. İndire tıkladıktan sonra arkadaşlar yani <clears throat> direktmen iner zaten. Merak etmeyin. Benden bu kadar kadar bu kadar da arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Bay bay şimdi.